Ah, yarın savaş günü. Sanırım birazcık dinlenmem gerekiyor. Ama ben bu kadar insanı nasıl idare edeceğim? Hepsi bana güveniyor. Ya başaramazsam ben ne yapacağım? Üf, neyse uyuyayım bari. Ha, ben neredeyim böyle? Sen de kimsin? Ben ilk Spinjitzu ustasıyım evlat. Beni tanımadın mı yoksa? Hayır ya, ilk Spinjitzu ustası diye bir şey yok. Sen benim bir rüyamsın sadece, o kadar. Kendini cimdikle o zaman. Aa! Bu gerçek mi? Ben ne ara buraya geldim? Sen bir rüyadasın ama gerçekçi bir rüyadasın evlat. İyi de bu nasıl oluyor? Bunun sırrını açıklayamam. O bizde kalsın. Arkadaşlarımı çağır. Onlarla konuşmak istiyorum hemen. Tamam, emredersin. Ah, sen ne yapıyorsun böyle? Portal açıyorum. Ah! Ya ne yaptın sen böyle ya? Bizi havaya uçuracaktın. Yapacak bir şey yok. Çok yakından durduk, o yüzden oldu. Ah, merhaba arkadaşlar. Hey, sen de kimsin yeşil yaratık? O son kalan Mans. O ilk Mans kralı. Mans mı? O da ne ya? Manslar dağların altında yaşayan halklardır. Onlarla birlikte Gekıllar da yaşar. Hatta Karzar'ın hizmetkarı bir Gekıl'dır. O da son Gekıl. Merhaba evlat. Merhaba. Siz kimsiniz acaba? Ben Mansların kralıyım. İlk kralı. Bizi First Spinjitzu Master dağlara gitmemizi emretti. Biz de dağlarda yaşamaya başladık. Sonra da soylarımız tükendi tükendi. Sonra da ben de bunu görünce çok üzüldüm. Şu anda son Mans onun ordusunda. Onları öldür. Ne pahasına olursa olsun onları öldür. Kötü birine hizmet etmelerini asla istemezdim. O yüzden senden çok özür diliyorum evlat. Önemli değil. Bu arada First Spinjitzu Master, ben buraya nasıl geldim? O uzun hikaye. Birincisi, sana bir ejderha veriyorum. O benim ejderham Alevli Çompi. İkincisi de bu ejderha konuşabiliyor.
Üçüncüsü de size yardım edecek ama ne zaman geleceği belli değil. O yüzden de beklemen gerekiyor. Dördüncüsü de sana bir element gücü veriyorum. Yeşil alev gücü. Yeşil alev ve normal alev arasında bir anlaşmazlık vardır. İkisi de beraber uyuşmazlar. Eğer ejderhanla beraber iletişim kurmayı başarırsan ejderha size yardım edecektir. Tamam, teşekkür ederim. Bir şey değil.